Selamlar arkadaşlar. 7 Days To Die maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz Spastic Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Ve bu sanırım part 6 olması lazım. Part 5 videosunda videoyu bölmek zorunda kaldım. Çünkü boyutu çok aşırı derecede artıyor. Evi araştırmaya devam ediyoruz ve şu an bizi fark eden bir zombi grubu olmadığı için gayet rahat bir şekilde hareket edebiliriz. Bu perdeler de sanırım bizim görünmemizi engelleyecektir. Zombilerdeki GPS sistemi gibi olan şeyin kalkmasına gerçekten sevindim. Bu arada tüfek mermisi var elimizde 15 tane ve bir adet de tüfeğimiz var. Bunun yanı sıra shotgun'ımız, pompalı tüfeğimiz yanımızda hala. Bu şekilde evi araştırmaya devam edelim. Birkaç ev lootladıktan sonra, birkaç evi bu şekilde gezdikten ve içindekileri aldıktan sonra bir safe house belirleyebilirim artık. Söylediğim gibi yani elim sürekli tuvalete gidiyor. Utanmasam tuvaleti araştıracağım. Ama zaten hani zombi istila temalı bir oyun olduğu için her yerin araştırılması gerekiyor bence. Şöyle devam edelim. Şu odalara da girip bakalım. Önce bir buraya bakalım. Yani yiyecek içecek ne bulursak kârdır arkadaşlar bizler için. Fark edilmememiz de zaten çok güzel bir şey. Bir pompalı tüfek daha bulduk. Odaları araştırmaya devam edelim. Bu arada hiç kimse kırmızı olmadığı için hiçbir zombi bizi göremiyorlar sanırım. Rahat bir şekilde loot'umuza devam edelim. Daha sonra kendimizi emniyete alırız arkadaşlar. Bu arada şurada görmüş olduğunuz gibi çok büyük bir zombi sürüsü var. Evet, buradalar. Ama bizi göremiyorlar. Gerçekten oyunun bu sistemi düzeltebilmesine artık sevindim yani. Hani zombilerde GPS vardı abi. Bildiğin GPS vardı yani adamlarda. Nereye saklanırsan saklan buluyorlardı. Bu arada bir şapka bulmuşlar. Bu şapkayı nasıl kuşanabiliyorum acaba? Şu şekilde mi? Craft masasına koyduğum zaman ne işe yarıyor ki bu? Şapkayı almışlar ama. <clears throat> Neyse. Bakalım başka araştırmadığımız yer kaldı mı? Şuna baktık mı? Bakmışız. Tepeye de bakalım. Başka eve geçiş yapalım arkadaşlar daha sonra. Backpack'i araştıralım. 26 tane 9 milimetrelik kurşun elde ettik. 3 tane kağıt parçası ve sandık boş tahmin ettiğim gibi. Şimdi öncelikle şu taşları bir craft etmeye başlayalım. Bunlar taş külçesi haline gelsinler. O taş külçesi haline gelirken de biz de aşağı inip farklı bir eve geçiş yapalım ve farklı bir evi lootlamaya devam edelim. Nasıl olsa daha gündüz vakti zombiler peşimize düşseler bile onları ekmemiz daha kolay olur. Ön yerine arka kapıdan çıkmanın daha mantıklı olacağını düşünerek arka kapıdan çıkıyorum ve arka kapıda bir tane zombi var ama o bizi fark edemez sanırım. Evet, fark edemedi.
Gayet güzel, gayet güzel, gayet iyi gidiyoruz. Derken oyundan mı attı diyecektim. Hayır, oyundan atmadı. Peki kayıtta mı bir problem var? Yok, kayıt da devam ediyor. O halde kaydımıza kaldığımız yerden devam edelim. Oyunun böyle aniden durması beni tedirgin etti doğrusu. Şu posta kutusunu kontrol edebiliyor muyum? Evet, bir bez parçası var ve birisinin bizi fark etmesine neden olduk o bez parçasını alarak. Tüfekle ateş etmemiz, yani pompalı tüfekle ateş etmemiz kesinlikle çevredeki tüm zombileri üzerimize doğru çekecektir. Bunun yerine izimizi kaybettirmeyi denemeliyiz. İzimizi kaybettirdik yanılmıyorsam arkadaşlar an itibariyle. Hemen şuradaki eve giriş yapalım. Şu zombi gelmeden sokağın başındaki. Evet, artık emniyetteyiz. Aa, Cowboy hat, ball hat şapkaları daha yeni görüyorum ben. Sanırım yeni gelen update'in güzellikleri bunlar, bize sağladığı yenilikler. Birisi bizi mi fark etti? Kırmızı oldu, birisi bizi fark etti. Neyse, problem değil. Ama kasıyor. Neden kasıyor? Yani böyle bir sistem varken bilgisayarımda kasmaması lazım oyunun. Neden kastığını anlam veremiyorum doğrusu. Zombi sayısı mı fazlalaştı? Hayır. Mısır unu. Buradan alacaklarım var mı? Var. İşe yaramayanları bırakayım şuraya. Boş. Bakmıştık buraya. Buraya bakmamışız. Şuradakileri alıyor muymuşum? Alıyormuşum. Alalım. Burayı keşfettiler mi acaba? Neden tepemde horon tepiniyorlar? Sanırım burayı keşfetmişler. Burası boş. Aa, bunda domdom kurşunu varmış. Cephanemizi dolduralım canım. Ne oldu be? Dördünü birden mi aldı? Evet, dördünü birden aldı. Evet, bir yere kırdılar. Bir yeri kırmaya başladılar bile. Bizim burada olduğumuzu biliyorlar anlaşılan. Onlar burayı kırarken biz başka bir eve geçiş yaparız. Lootlayabildiğimizi lootlayalım da. Daha sonra başka bir eve geçiş yaparız. Şunu atmak istiyorum. Başka neye atabilirim? Şu kağıt parçasını atabilirim. Nasıl geliyor be? Geçmiş olsun. Güle güle bacım. Hiç seninle uğraşamam. Bu arada bu pompalıyla ateş etmemiz demek ne demek? Tüm kasabadaki zombileri bir araya toplamak anlamına geliyor bu. Çok mantıklı bir hareket yaptım. Kendimi tebrik ediyorum. Boş. İki tane yumurta var. Yeriz. Boş. Alalım painkilleri.
Tüm kasabadaki zombileri bir araya topladım değil mi? Ne güzel fikir. Şimdi nasıl yapacağız? Şimdi son bir gürültüyle camı kırdıktan sonra... Hayır. Hayır, yemez. Yemez. Yemedi, yemedi. Aşağı inelim bir. Aşağısı daha beter durumda be. Evet, ne güzel kendimi sıkıştırdım. Ne sıktım be. Ne sıktım be. Oo, ne sıktım ya. Çok kötü sıkıyorum da. Görüşürüz. Arkamda beni bir köpek falan kovalamıyor değil mi? İzimi kaybettirmeyi başarabilirim sanırım. Başardım mı? Galiba başardım. Çökelim. Undetected. Tamam. Tamam. Şu eve girelim artık, yeter. Bu kadar aksiyon yeter. Kapıyı açık bırakma. Kapat. Mermiyi doldurabiliyor musun? Dolduramıyorsun herhalde. Şurayı arayalım bakalım. Bez parçası. Burada ne var? 9 milimetrelik silah ve mermi. Bunları daha sonra birbirleriyle kombine yapacağız ve sağlıklarını arttıracağız arkadaşlar. Skull cap ve ball cap. Bu şapkaların gerçekten esprisine ne işe yarar, ne yapar bilmiyorum. Buzdolabımız boş. Çok bereketli olmasa, yani çok bereketli bir eve girmediğimizi anlıyorum buradan. Gerçekten. Yani dolapların yarısı boş. İyi bir eve girmemişiz abi. Ama olsun, yine de idare eder. Şimdi buradaki sütunlar olmuştur yani taş kalıpları. Hunted mı? Lan dedim ben de ne ara hunted oldu. Sensed. Benim burada olduğumu mu seziyorlar? Ne yapıyorlar o Sensed'la? 10 tane mi alıyor en fazla? 9 tane mi alıyor? Tekrar undetected. Sensed. Abicim nasıl anlıyorsun sen benim burada olduğumu? Nasıl anlıyorsun sen benim burada olduğumu? Aa, sadece tek başına değilmiş. O zaman burayı alabildiğimizi alıp defolup gidelim buradan. Yeter vurma. Görüşürüz. Kal orada. Bu zombilerden kurtuluş yok mu abi ya? Adamlardaki GPS'i biraz düşürmüşler ama hala GPS'li olduğu gerçeğini değiştirmiyor bu. Bu arada saat 20'ye geliyor. Yani oyun saatiyle. Biraz hızlı olmalıyım. Su her şeyden önemli. Yani suyu kesinlikle alırım. Boş bardağı alamasam da suyu alırım abi. Bu arada bu evin pek güvenli olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta kapısı açık bir evdi. Kahve çekirdeklerinin ne işe yaradığını bilmiyorum. Sopanın da bilmiyorum. Atılması gereken bazı şeyler var. Konserveyi yeriz ama alacak yerimiz yok abi. Üstümüz başımız öyle dolu ki artık.
Yani alacak yerimiz yok. Bir yerde bir üstümüzü başımızı düzenlememiz lazım abi. Bunun başka çaresi yok. Çıkalım hemen şu zombilerin fazla gözüne batmadan, herkesi buraya toplamadan. Birkaç yere daha baktıktan sonra tamam, artık buranın en üst katına çıkıp orada gizlenmeye başlayabiliriz bence. Kahve çekirdeğini alacak mısın? Aldı. Bu arada gerçekten saat çok geç olmaya başladı. Buradan alabildiğimizi alalım. Ve fark edilmeden şu en tepeye tırmanalım abi. Sanırım bizi fark etmediler. Şu an sensed diyor ya. Hayda. Nasıl seziyorsun abi sen benim burada olduğumu ya? Bu sütunu al. Hemen sütunu al. Şu giriş mekanını kapasan yeter. Bir de şurayı. Şöyle. Şöyle. Bir de böyle. Böyle. Tamam. Tamam. Gayet gayet güzel bir şekilde kapadı. Ve Ardit artık undetected oldu. Oo, karakter menüsü açılmış arkadaşlar. Karakter menüsünde gerçekten ilk kez görüyorum. Şimdi bir şapka takabiliyormuşuz buraya. Şapka olarak ne taksak acaba? 7 zombi öldürmüşüm şu ana kadar. Bu arada su içecektim. Böyle şey yaklaştırınca, su içeceğim kabı yaklaştırınca garip bir ses çıktı. Pantolon, ayakkabı, bandana, ışık falan her şey geldi mi ya? Nasıl mesela? Olmuyor bu. Şapka oluyor mu? Oluyor. Şapka neye yaradı peki? Ha, vuruş kabiliyetini falan arttırdı. Anladım. Darbe aldıkça yani oradan saldırıyı yedikçe bunların hassasiyeti düşecek sanırım. Neyse, karakterden tekrar buraya gelelim ve envanterimizi birazcık düzenleyelim. Hemen bıçaklarımızı craft ederek sağlıklarını daha da arttıralım. Arının vızıldadığını duyuyorum. Silahımızın sağlığını arttıralım. Birbirleriyle kombine ederek arkadaşlar sağlıklarını arttırıyoruz ki kullanışlılıkları artsın. Hemen craft ederim. Ama birisi shotgun, birisi scrap iron oluyor. Hayır, hayır. Birisi shotgun, birisi şey çünkü. Başka bir şey. Bunları craft edelim. Birisi av tüfeği. Av tüfeğiyle shotgun olmaz, olur mu? Şu şekilde taşları da alalım. Hadi artık craft edecek misin? Etti. Tamam. Pompalı tüfeğin mermisi yok. Kendi içindeki mermi dışında. Şu şeyi de onaralım.
Birbirleriyle. Şimdi şöyle bir şey yapalım abi. Silahları üste, mermilerini alta. 10 milimetrelik bir silaha sahip değilim. Onun yerine oraya bıçak koymak istiyorum. Bu tamir aleti de işe yarar. Bir dakika, şuradaki yiyeceği almak istiyorum. Karnımız da hafif acıkmış gibi sanki. Şapkayı ikisini birbirine craft ederek daha sağlıklı bir hale gelmesini sağlayalım. Evet, sağlığı fullendi. Bu şu şekilde ikisini bir araya getirip craft desem olmuyor. İkisi çünkü farklı şapkalar. O halde bu şapkaları burada bir yere koymam gerekecek. Bunlar scrap iron oluyorlar. 4 tanesi bir scrap iron ediyor ama bu karlı bir şey değil. Yiyeceklerimiz burada. Boş su kabımız burada. Yiyecekler. Biraz daha yiyeceğimiz var. Scrap brass yapalım bunları. Düzenleyebildiğimiz kadar düzenleyelim arkadaşlar. Yiyeceklerimizi de şu şekilde koyalım. Bu mining hat ne işe yarıyor bilmiyorum bu arada. Emin olun değil. Cooking pot. Bunlar da scrap iron oluyorlar. 5 tane scrap iron olacak sanırım. Ya da bir tane 5 tane scrap iron oldu. Güzel. Scrap iron'ları nereye koyuyoruz? Buraya koyuyoruz herhalde. Tamam. Buraya. Kahve çekirdeklerinden bir şey yapıyoruzdur eminim ki. Kahveye benzer bir şey yapıyoruzdur. Kahve çekirdekleri burada dursun. Bunları sütuna çevireceğim. Yani taş bloğuna çevireceğim ama daha önce yapmam gereken başka şeyler var. Yiyecekleri şu şekilde üste alalım. Yumurta da bir yiyecek sonuçta. Bunlar scrap iron oluyor. Sanırım 3'ü 1 scrap iron ediyor. Bunlar scrap iron oluyor. Sanırım 9 tane birden scrap iron elde edeceğiz bunu yaptıktan sonra. Yatak yapabilecek kadar koltuğumuz da var. Şanslıyız aslında. Tamamdır. Aküleri scrap'le ya da çevirmeyeceğim. Akü olarak elimde beklesinler. Painkiller sağlığımızı arttırıyor. Bu sağlığımızı arttıran şey de dursun. Yaklaşık 45 saniye içerisinde 19 tane de taş elde etmiş olacağız. Taş bloğu elde etmiş olacağız. Bunlarla ok yapılıyordu. Ağaç da kesmemiz lazım. Pickaxe'imiz var. Başka yani iyi kötü düzenledik ya az çok. Başka da bir şeyimiz yok sanırım. Daha sonra yavaş yavaş şu craftleri açarız arkadaşlar. Pardon, bu arada mikrofonun birazcık hassasiyetiyle oynamış olabilirim. 13 tane taş bloğumuz oldu. 14, 15 ve buradaki taş bloklarla kombine edeceğim. Max load 72 diyor, yani 72 tane toplayabiliyormuşuz Painkiller'dan. Eksi 5 şey ne? Eksi 5 ne? Hydration. Ha, koşuyu mu azaltıyor? Ne yapıyor? Şimdi yumurta yiyelim. Yumurta yiyelim abi. Ama yumurta eksi 4 health diyor. Niye eksi 4 health abi?
Yumurta. Aa, zehirli yumurta mı bu? Aa. Yumurtadan mı zehirleniyoruz ya? Ton balığı yiyelim bari. Can eat food. Aa, bu bir şey yapar mı? Bu iyi bir şey herhalde. Bu bizim guruldayan şey midemiz mi? Gerçekten midemizse nasıl bir mideye sahip olduğumuzu merak ediyorum. Bir de su içelim şu balığı da yedikten sonra, ton balığını. Bunun ton balığının bakalım bir yan etkisi falan var mı? Yumurtayı yiyorduk, zehirleniyorduk abi. 2 hydration. Ya susatıyor mu yani? Evet, susatıyor. Su. Suyun bir yan etkisi var mı? Aa, bir zahmet ona bir yan etki yapmayın. Şimdi burada karnımızı doyurması çok ayrı bir dert haline geldi abi, yani önceden böyle değildi. Bu arada şu pistolu da kullanmam. Craft yaparak scrap iron elde edeyim. 2 tane scrap iron verdi. Bıçaklar iyi durumda. Bunu da scrap iron'a çevirsem mi acaba? Kullanmam herhalde ya. Çevireyim. 4 tane scrap iron da buradan geldi. Güzel. Güzel. Pompalı tüfeğimiz böyle dursun. Şapkalar ne işe yarıyor bilmiyorum. Nasıl craft ediliyor onu da bilmiyorum. Şimdi sleeping bag. Sleeping bag'i nasıl yapacağımı biliyorum abi. Şu şekilde oldu sana sleeping bag. Cobblestone'u şu şekilde yapıyoruz. Birazcık craft açıyorum bu arada. Scrap iron door. Scrap iron door'u da bu şekilde açtıktan sonra paper, buna da kitap koyarak elde ediyorduk. Metal sink bu mu? Evet, bu. Scrap iron wall aynı şekilde böyle. Sharpet stick. Hı? Bu şekilde mi? Evet, bu şekildeymiş. Ve torch. Torch da basit abi. Al sana torch. Al sana torch işte, tamam. Torch'u da yapmış olduk ama o şeyler bana lazım. Şunlar. Stickler. Bakalım şurayı hiç araştırmadım sanırım. Burayı bir araştırayım. Şapkaları buraya koymak istiyorum. Çünkü şu anlık ne işe yaradıklarını bilmiyorum veya ne işime yarayacağını. Şurayı da bir araştırdıktan sonra evet. Boş şişe var. Boş şişe. Boş şişem var zaten ama onları da alayım, içerisine su koyar, su doldururum. Birazcık başka merak ettiğim konu var arkadaşlar. Z'ye bastığımız zaman bildiğiniz gibi eğer oyunda hileyi açmışsanız hile menüsü açılıyor. Bu hile menüsünden bakalım yeni eklenen itemlara. Şarjör çalışmıyordu en son ama şimdi mermi sıkarsam tüm herkesi buraya toplarım. O yüzden kurşun sıkmayacağım abi. Nelerin geldiğine bakacağım. Kalıplar zaten çok önceki patchlarla gelmişti.
Su. Kovayla su. 3 tane var peki. 3'te şapkalar var. Bu ne abi? Iron Helmet. Leather Gloves. Bandana. Gözlük. Iron Gloves. Iron Gloves'ı alırım herhalde. Iron Boots. Gas Mask. Leather Jacket. Yeni şeyler gelmiş. Bakalım başka neler gelmiş. Bunlar bloklar zaten. Başka neler gelmiş buraya? Bunlar mayın mıydı? Evet, mayın, mayın. Evet, ev yapabileceğimiz bütün malzemeler aslında burada var ama evi creative modda yapıp aslında daha sonra burada survival olarak yaşamaya mı çalışsam, bir şeyler mi yapsam? Tam bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bölümü burada sonlandırmak istiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı ihmal etmeyiniz. Abone olursanız da videolarımdan daha rahat haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Diğer oyun videolarında görüşünceye dek esen kalın, kendinize iyi bakın.